Vallahi huzur patlaması yaşıyorum. Biz niye bunu daha önce yapmadık ya?
Bilmem, sana sormalı. Beni apar topar köşke getirdin, burada yaşayacaksın dedi. İntikam mı alıyordun acaba?
Güzelim. Kurbanı oldum. Niye şimdi bak huzur diyoruz, bir şey diyoruz, bu ortamı bozuyorsun? Ha? Niye eski defterleri açıyorsun? Yani ille de huzur bozacağım diyorsan bence huzurdan sonra gelen duygu nedir biliyor musun? Şehvet.
Mahir.
Ne Mahir? Düşün. Düşün, çok ciddiyim. Düşün, cevabını ver bana. Nedir? Hangi duygu gelir sonra? Söyle bakalım. Bak söylemiyorsun çünkü yok öyle bir şey. Gördün mü? Ben haklıyım. Ben derim ki bu huzurlu ortamı bozalım. Ha? Ne dersin? Hatta bir daha bakalım. Ha, bir daha bozalım. Gerçekten diyorum.
Evin tozunu attıralım diyorsun yani.
Öyle diyorum galiba, evet. Nasıl yani?
Mahir kim geldi?
Ee, kimse gelmedi. Çünkü bu evin adresini kimse bilmiyor. Kaldı ki biz evde yokuz zaten. Tamam mı? Geliyorum ben.
Mahir kim? Mahir.
Biricik dostlarımız gelmiş bir tane.
Sürpriz!
Ne hoş.
Sürpriz yaptık size.
İyi akşamlar.
Sana da eyvallah.
Aa, çok güzel olmuş ya.
Baksana.
Aa.
Baş yastığını da getirdim.
Kardeşim inanılmaz güzel pizzalar aldık. Umarım açsınızdır.
Ben lafını balla keserek Allah belamızı versin inanılmaz tokuz abi.
Biz çok açız. Ee, bunları nereye bırakayım?
Sen şuraya bak. Bak bunu da mutfağa götür.
Ver onları.
Soğumadan yersin.
Çok güzel pizzalar.
Bunu da yukarı çıkarıyorum ben.
Yatak odasında gördü şu an yani.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.